Şimdi bir şey yaptın. Bu sosyal medyada da yayınlandı. Sonra ona kırıldın galiba birazcık. Kobra Murat'a.
Kırılmadım aslında. Çok seviyorum kendisini. Özel bir dostum. Mikrofonda söylediğim kelimelerin şarkı olabileceğini sonra düşünemedim ben. Bunu şarkı haline getirdi Murat.
Getirmiş mi?
Getirdi ve de çok güzel bir şarkı oldu.
Aa.
Harika bir şarkı. Ben de onun ekmeğini yiyorum. Birlikte inşallah daha çok işlere gideceğiz. Çünkü bir roman şarkısı ve Murat bununla alakalı çok güzel işlere gidiyor.
Evet.
Ben romanları çok seviyorum. Bana göre onlar çok doğal, çok dürüst ve günlük günlük yaşayabilen güzel insanlar.
Kesinlikle öyle.
Güzel ve kalbi olan insanlar. Murat bir şarkı yapmış. Benim repliklerimi de içine koymuş. Ben de çok beğendim. İnşallah başka bir platformda, başka bir yerde gene birlikte oluruz onunla. Hiç birlikte olmadık.
Peki sana bir sürprizim var. Ben Kobra Murat'ı davet ettim. Benim de eskiden beri tanıdığım harikulade bir adamdır.
İnanmıyorum.
Onu alalım. Hanımlar beyler, Kobra Murat!
Burada mı? Gel canım.
Selamlar, hayırlı akşamlar hocam.
Hoş geldin.
Evet. Bence harikulade bir fotoğraf. Dünyanın en manyak şovu fotoğrafını vermiyor muyuz şu anda? Çocuklar çekmek istiyorsanız lütfen arkana yaslan. Herkes çeksin. Bu arada monitörüm gitti. Herkes çekiyor mu? Daha iyisi yapılmadı. Daha iyisi yapılmadı. Evet. Peki.
Düşmanlar çatlasın hocam.
<laughs> Herhalde yetersiz belki.
Evet. Harikulade.
<laughs>
Şimdi iki Murat'la beraberiz.
Okuyalım şarkıyı.
Evet. Kobra Murat da benim eski dostum. Ne kadar güzel oldun ama çok oldu sen kilo vermeye başlayalı.
Allah razı olsun. 60 kilo verdim. Sana çıktığımda o zamanlar 151 kiloydum.
Evet, 60 kilo verdi. Ondan sonra da görüşemedik bu kiloları verdikten sonra.
Aynen. Hayat mücadelesi.
Hayat mücadelesi. Peki beraber.
Bir kere şeyde karşılaştık ama seninle. Havaalanında.
Havaalanında evet, bravo, bravo, bravo.
Anlatmama fırsat verir misin?
Lütfen, lütfen buyursunlar.
Arkadaşlar bir gün ben havaalanında normal insanların olduğu yerde kuyruk bekliyordum. Bir baktım arkamdan Okan Bey hocam yaptı. Ben döndüm arkamı bir baktım Okan Bayülgen normal insanların sıra beklediği yerde pasaport sırası bekliyordu.
Ne yapacağım? <laughs> Anormal insanlar bölümüne girmemişim o sırada. Evet.
Dedim hocam ya dedim sen Okan Bayülgen'sin dedim. Nasıl dedim normal insanların dedim. Olduğu yerde dedim pasaport sırası bek. Ben de dedi normal insanım dedi.
<laughs> Ya şu Allah aşkına bakar mısın? Hangimiz normal insan Allah aşkına?
<laughs> Mükemmel.
Ama ben o kadar sanatçı gördüm bu camiada.
Ay tatlım efendim.
Bu kadar böyle asil, bu kadar kamera arkasında insana değer veren insan dünyada bir tane, o da Okan Bayülgen.
Ha. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir tanem benim.